Şimdi diğer yavrusunu getirdim. <laughs> Hatırlarsanız ben bunu hayvan barınağına vermiştim. Annesi bırakıp gittiğinden dolayı. dört saat sonra tekrardan geldi ve annesi yavrusunu istedi. Barınağı tekrardan aradım. Sağ olsunlar getirdiler, teslim ettim. Şimdi bunu getirdi bıraktı. Siyah verdim. Minik sen nasıl olmuşsun bakayım. Ha, şeye göre gözleri açılmış. Daha önceki günlere göre hiç gözleri kapalıydı. Ne oldu annem? Ne oldu kuzum? Annem bıraktı mı yine seni? Nereye gitti o? Nereye gitti bakalım bakalım gel. Ha şöyle dur.
Hadi gel Talha gel.
Annesi gitmiş gene. Bakalım inşallah gelir annen tekrardan, tamam mı? Annen tekrardan gelecek, tamam mı? Oy kuzum benim. Ha. Evet, bu da annesine kavuştu diyoruz. Hadi al git yavrunu, bir daha getirme. Dolaştırma her yere, tamam mı? Al da git hadi.